Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. İkinci sınıf matematik konu testleri. Bugünkü konumuz en yakın onluğa yuvarlama. Yani en yakın olduğu onluğu bulma konusunun sorularının çözümleri için beraberiz. Evet, birinci sorumuzla başlıyorum. Öğretmen Derya'dan yanda verilen etkinlikteki sayıların en yakın olduğu onluğu bulup kutucukları işaretlemesini istiyor. Yani Derya bakacak buradaki sayılara çocuklar. En yakın olduğu onluğu bulup bunu ne yapmasını istiyor? İşaretlemesini istiyor. Peki Derya hep sağdaki kutucukları işaretlediğine göre Derya ne yapmış? Bakın hep sağdaki kutucukları işaretlemiş. Kaç numaralı işlem hatalı olmuş olur? Evet, şimdi bakalım. Derya hep sağdaki kutucukları işaretlemiş. Doğru mu yapmış? Veya hatalı bir işlem yapmış mı? En alttakiyle başlayalım mı çocuklar? Evet. seksen beş sayısı hangi iki onluk arasındadır çocuklar? seksen ile doksan arasındadır. Peki en yakın olduğu onluğu bulurken ne yapıyorduk çocuklar? Sayımızın birler basamağına bakıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz varsa ne diyorduk? Bir sonraki onluğa yuvarlanır diyorduk değil mi? Veya bir sonraki onluğa daha yakın diyorduk. O zaman seksen beş sayısı doksana daha yakındır diyoruz. Derya evet doğru işaretlemiş. Evet, yetmiş altı sayısına bakalım şimdi de. Bakın yetmiş altı sayısı çocuklar yetmiş ile seksen arasındadır. Peki hangisine daha yakın? Evet, yine birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında altı var. Evet, bir sonraki onluğa daha yakın olur diyoruz. Derya doğru yapmış mı? Evet, bunu da doğru yapmış. Şimdi birinciye bakalım. Evet, sayımız elli üç. Birler basamağındaki sayıya bakıyorum. üç. Ne demiştik çocuklar? bir, iki, üç ve dört olursa birler basamağında bir önceki onluğa yuvarlanmalıdır. Evet, bakın hatırlayın. Birler basamağında bir, iki, üç, dört varsa eğer sayımızın, sayımız bir önceki onluğa yuvarlanmalıdır. elli üç sayısının bir önceki onluğu nedir çocuklar? ellidir. Peki Derya hangisini işaretlemiş? Bakın altmışı işaretlemiş. Evet, o zaman ne diyoruz? Derya evet bir numaralı işlemde hata yapmıştır. Evet, cevabımız ne olur? A seçeneği olur çocuklar.
Evet, ikinci sorumuza geçelim. Aşağıda verilen sayıları en yakın olduğu onluğa ok çizerek eşleştiriniz. Evet, bakın elli beş. Hemen birler basamağına bakıyorum. beş. O zaman ne diyeceğim? elli beşi ben bir sonraki onluğa yuvarlıyorum. elli beşin bir sonraki onluğu ne olur çocuklar? Evet, altmış olur. Bakın ne yaptım? elli beşi altmışa yuvarladık. Devam edelim ikinci soruda. Bakın bu defa kırk dört. kırk dördün birler basamağına bakıyorum. dört. O zaman ne diyeceğim? Evet, kırk dört sayısını bir önceki onluğa yuvarlarım. kırk dördün bir önceki onluğu ne olur? kırk. Evet, bakın onu da kırka yuvarladım. Şimdiki sayımız elli üç. Yine birler basamağına bakıyorum. Bakın üç. Bunu da ne yapmam gerekiyor? Ne demiştik? Birler basamağında bir, iki, üç ve dört varsa bir önceki onluğa yuvarlanır. elli üç sayısının bir önceki onluğu nedir? Evet, o da ellidir. Bakın sayılarımızı en yakın olduğu onluğa ok çizerek eşleştirdik. Okların oluşturduğu şekil hangi seçenekteki gibi oldu? Evet, A seçeneğindeki gibi oldu. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Devam edelim çocuklar. Yukarıda verilen ifadelerde noktalı yerlere sırasıyla hangi sayılar gelmelidir? Bulalım bakalım. altmış sekiz sayısının en yakın olduğu onluk. Bakın birler basamağına bakıyorum. sekiz. O zaman bir sonraki onluğa yuvarlayacağım. Evet, altmış sekizin bir sonraki onluğu ne olur? yetmiştir. Devam edelim. otuz beş sayısının en yakın olduğu onluk. Evet, bakalım yine birler basamağına bakıyorum. beş olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlayacağım. Evet, ne olur? otuz beşin bir sonraki onluğu kırk olur. Devam edelim. elli dört sayısının en yakın olduğu onluk. Yine birler basamağına bakıyorum çocuklar. Evet, dört olduğu için bir önceki onluğa yuvarlamam gerekir. Evet, elli dördün bir önceki onluğu nedir? Evet, elli olur. Şimdi yukarıda verilen ifadelerde noktalı yerlere sırasıyla hangi sayılar geldi çocuklar? yetmiş, kırk ve elli. Hangi seçenekte var? Bakın B seçeneğinde var. Doğru cevabım B seçeneği olur.
Evet, dördüncü sorumuz. Öğretmen öğrencilerinden tahtaya en yakın oldukları onluk seksen olan üç sayı yazmalarını istiyor. Bakın üç sayı yazacağız ve bu üç sayının da en yakın olduğu onluk seksen olacak. Ama bu sayılardan bir tanesinin birler basamağındaki rakam da beş olmalı diyor. Evet, çok güzel bir soru. Hem üç sayının da en yakın olduğu onluk seksen olacak. Hem de yazdığımız sayılardan bir tanesinin birler basamağı beş olacak. Buna göre hangi öğrenci öğretmenin söylediğini doğru yapmıştır? Hadi bulalım bakalım. Zehra ile başlayalım mı? Evet. Önce Zehra'nın iki numaralı maddeyi, yani birler basamağında beş olmalı dediğimiz bunu uygulamış mı? Bakıyorum. Evet, bakın birler basamağında beş olan bir tane sayı yazmış. Peki şimdi bakalım yazdığı üç sayıda en yakın olduğu onluk seksen mi? Evet, bakalım. seksen bir. Birler basamağında bir var. En yakın olduğu onluk ne olur? bir olduğu için evet bir önceki onluk olur. seksen. Evet, ikinci sayımız yetmiş dokuz. Buraya bakıyoruz. Bakın birler basamağında dokuz var. yetmiş dokuzun en yakın olduğu onluk birler basamağında dokuz olduğu için bir sonraki onluk olur. O da ne olur? seksen. Evet, şimdiki sayımız yetmiş beş. Bakıyorum. yetmiş beş birler basamağında beş var. Evet, beş olduğu için yetmiş beşin en yakın olduğu onluk bir sonraki onluk olur. O da nedir? seksen. Evet, Zehra öğretmeninin istediği gibi bütün sayılar en yakın olduğu onluk seksen olan üç tane sayıyı yazmış. Ayrıca bu sayılardan bir tanesinin de birler basamağı beş. Evet. Diğer çocuklara bakalım. Bunlar öğretmeninin söylediğini doğru yapabilmişler mi? Yuvarlayalım çocuklar şimdi. seksen dört sayısını en yakın olduğu onluğa yuvarlayalım. Kaç olur? seksen. Peki yetmiş beş sayısını yuvarlayalım. Bakın her defasında birler basamaklarına bakmayı unutmuyorsunuz değil mi? Birler basamağı beş ve beşten fazla ise bir sonraki onluğa yuvarlanıyor. beş ve beşten az, pardon, beşten az ise bir önceki onluğa yuvarlanıyor. Bakın şimdi buradaki beş, o zaman bir sonraki onluğa yuvarlayalım. Kaç olur? seksen. Peki buradaki dört, bir önceki onluğa yuvarlayalım. Kaç olur? Evet, yetmiş olur. Bakın öğretmen ne demişti? Üçünün de en yakın olduğu onluk seksen olmalı demişti.
Peki Neslihan'ın bakın iki tanesi seksen ama bu seksen olmadığı için evet Neslihan doğru yapamamış. Aslı'ya bakalım çocuklar. Evet yetmiş altıyı yuvarlayın. En yakın olduğu onluk ne olur? seksen olur. seksen üçü yuvarlayalım. En yakın olduğu onluk. Evet bakın üç olduğu için bir önceki onluğa yuvarlanacak. Bu da seksen olur. Peki burada bakalım. Evet beş olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanmalı. seksen beşten bir sonraki onluk. Evet doksan olur. Bakın Aslı'da da çocuklar ikisi seksen ama bir tanesi doksan. Öğretmen üçünün de en yakın oldukları onluk seksen olan üç sayı yazmalarını istemiş. O zaman Aslı ile Neslihan maalesef öğretmeninin söylediğini doğru yapamamış. O zaman hangi öğrencimiz doğru yapmıştır diyeceğiz. Evet, C seçeneği Zehra doğru yapmıştır dememiz gerekir. Evet, son sorudayız çocuklar. Tabloda üçgen ve kare yerine hangi sayılar gelirse tablodaki tüm sayıların en yakın olduğu onluk kırmızı kutudaki sayı olur. Kırmızı kutudaki sayımız ne? altmış. Yani bizden şunu istiyor. Biz buraya ve buraya öyle iki sayı yazalım ki tüm sayıların evet en yakın olduğu onluk altmış olsun. Bakın altmış birin en yakın olduğu onluk altmıştır. altmış dördün en yakın olduğu onluk altmıştır. elli yedinin en yakın olduğu onluk altmıştır. elli dokuzun en yakın olduğu onluk altmıştır. elli sekizin en yakın olduğu onluk altmıştır. elli beşin en yakın olduğu onluk altmıştır. Peki buraya hangi sayılar gelebilir çocuklar? Seçeneklere bakalım. A seçeneğinde ne demiş? Kırmızı üçgen yerine elli dört olsun demiş. Peki elli dördü biz en yakın olduğu onluğu bulmaya çalışırsak, bakın dört olduğu için bir önceki onluğa daha yakındır değil mi? O zaman elli diyeceğiz. Peki altmış iki, bakın iki olduğu için bir önceki onluk altmış ama maalesef kırmızı üçgen yerine elli dört yazamayız. O zaman A seçeneğini kullanamayız çocuklar. B seçeneğine bakalım. Bakın elli altı yazalım demiş. elli altıyı yuvarlayalım. En yakın olduğu onluğa hangi onluğa daha yakın? elli altı çocuklar. Bakın altı olduğu için bir sonraki onluk altmış olur. Peki altmış beşi en yakın olduğu onluğu bulalım. Bakın beş olduğu için yine bir sonraki onluk olacak. Bu defa bir sonraki onluk yetmiş. Bakın yine ikisinden de altmış oluşmadı çocuklar değil mi? İkisi de altmışa en yakın olduğu onluk altmış olmalıydı iki sayımızda da. Bunu da kullanamayız. Devam edelim. Bakın üçgen yerine elli altı.
Birler basamağında altı olduğu için en yakın olduğu onluk altmış. Buna bakalım. Bakın birler basamağında üç olduğu için yine en yakın olduğu onluk altmış olur. Ne diyeceğiz o zaman? Bakın C seçeneğindeki gibi elli altı ve altmış üç yazılabilir diyeceğiz. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olur. Evet çocuklar, matematik en yakın onluğu bulma, en yakın onluğa yuvarlama sorularını tamamlamış olduk. Bir sonraki hafta soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.